Merhabalar canlar, bu videomuza hoş geldiniz. Evet, bu sabahla birlikte oyuna yeni gelen 9 çok önemli şey ve yeni sezonda bizi aslında bekleyen bu çok önemli şeylerden özel bir video yapmak istedim. Evet, dereceli de önceden çektiğim yüksek elo hard jungle Rengar maçımızda seni bekleyeceğiz. Hem burada oyuna odaklanmak isteyenlere özel bir gameplay koyayım istedim. Hem de bu 9 yeni şeyi seninle birlikte çok güzel ele alalım istedim. Maçımız hem temizdi öyle hatırlıyorum. Hem de bu 9 yeni şeye hemen bahsedeyim. İlk önce kana susamışa bir dengeleme getirildi. Alması daha kolay ve %25 kritik ihtimali veriyor ama biraz daha saldırı gücü dengelenmiş durumda. Kana susamışı almak isteyenler artık kritik vuruş ihtimalini de göz önünde bulundurarak güçlendirme sağlayacak. Bence zaten kana susamışın çok fazla saldırı gücü vardı. Biraz daha dengelenmesi iyi oldu. Bir de ucuz olması hoş oldu. Yeni gelen can biçen canlar 40 saldırı gücü, %25 kritik ihtimali ve 25 yetenek hızı ile, yani özel pasifiyle bizim tüm saldırılarımızı güçlendirmesi hem de ilave hasar vermesi çok güzel bir ayrıntı. Yani bize bir kritik vuruş ihtimali veriyor ve vurdukça da bizim mana yenilememizi sağlıyor. Yani manayı çok hızlı tüketen ve kritik vuruş ihtimali yapmak isteyenlere çok özel bir item olmuş diyebilirim. Burada yalnız çok kötü atmışız anasını satayım. Yetişebiliyor muyuz? Yetişemiyoruz. Bakın burada çok güzel sıkıştırıyorlar ve işimizi bitiriyorlar mı? Güzel dokunuşlarla baya baya bir hasar verdikten sonra tutmaya çalışıyoruz. Güzel bir rodaj atıyor. Q'muzu yapıştırıyoruz baba. Bir tane daha Q'muzu yapıştırıyoruz ve ilk killimizi alıyoruz burada. Yani can biçen canlar hem manasını biraz tutmak isteyen hem de kritik vuruş ihtimaline yönelmek isteyenler için güzel bir şey olmuş. Ben özetini size anlatmak istiyorum. Orada çünkü okuyup hiçbir şey anlamayanlar var. Biraz daha kullanışını anlatmak istiyorum. Yani kullanışı nerede önemliyse onu şey yapmak istiyorum. Üçüncüye gelecek olursak Solari güç kılıcı %30 saldırı hızı, %25 kritik vuruş ve 25 yetenek hızı ile birlikte geliyoruz. Tertemizinden ultimizi atıyoruz ve burada Ahri'cim çıkamıyorsun ya. Çok fazla saldırımızı yedin. Geçici kritik vuruşu yapmak isteyenlere özel bir item yapmışlar. Nasıl? Şimdi bu 3'e kadar biriken bir olay var. Ve 3-2'ye kadar biriktiği için ve kendi %25 zaten kritik ihtimali vurduğu için 3-2'de de her birinde %25 kritik ihtimali olduğu için %100 kritik vurmamıza sebebiyet veren bir item. O da şudur ki canlar, %100 kritik vuruş yaptığımız zaman biz rakibe gerçek hasar olarak onu yansıtıyoruz. Ve gerçek hasarımız çok güzel bir item diyebilirim. %50'nin altındaki canı ne kadar az olan rakibimiz varsa da onlar o kadar çok fazla gerçek hasar vuruyor. Ben favorim Solari güç kılıcı diyebilirim. Çok beğendim özelliklerini. Fırtına biçen canlar bize %20 saldırı hızı, %25 kritik vuruş ihtimali ve hareket ettikçe enerji doldurmayı sağlayan bir güç vermesi çok güzel. Çünkü o enerji dolduğu zaman, diyelim 100 olduğu zaman rakibe vurduğumuz büyü hasarı ek güçleniyor. Ve şöyle geliyoruz, tertemizinden Darius'a tekini atıyoruz. Garen'imizi nasıl alıyorsun diyoruz. Çok fazla gank atmışız burada. Yani Bu oyunu oynayalı belki bayağı bir vakit oldu. Rengar'ı bayağıdır sarmıyorum ama bence güzel bir hareket yapmışız. Temiz temiz killerimize gidiyoruz. Buradan yüksek ihtimal Ejder'e döneceğiz. Ben devam ediyorum. Şimdi Navori seri bıçakları gelmiş. %25 kritik vuruş, 45 saldırı gücü ve 15 yetenek hızı sağlayan bir item. Ve biz kritik vuruş yaptıkça canlar, ultimiz hariç, bu olayı unutmayalım. Ultimiz hariç bizim yeteneklerimizin gelme hızını arttırması çok güzel olmuş. Burada kafasına basıyoruz ve ultimizle birlikte kestikten sonra Jinx'e devam ediyoruz. Direkt yavaşlatıyoruz ve 2'de 2'mizi tertemiz bir şekilde atıyoruz. Ha, temiz oynamışım Rengar aga. Yani uzun bir zaman geçti meşti diyorum ama temiz oynamışım. Yüksek ihtimal Zümrüt Elmas Ligi karışımı bir dereceli maç. Yani biz Navori seri bıçakları, evet, yani fazla spam, yani yetenek spamı diyoruz. Q, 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 W, W, E, E atarsınız ya. Ya bu spama çok fazla ihtiyaç duyanlar, ultisi haricinde yapanlar yani bu itemi tercih edebilir ama favorim diyemem. Şimdi canlar, bu zamana kadar hep kritik vuruşlu, daha çok ADC'ye yönelik itemleri anlattık. Şimdi gelelim support'tur, tanktır, mid'tir, baron oyuncularıdır, jungle oyuncuları, bunların daha çok işe yarayacak itemlere. Şimdi kristal yansıtıcı gelmiş. İsminden de anlayabileceğimiz gibi 45 zırh, 50 yetenek gücü ve bize 15 yetenek hızı veriyor. Ama pasifi sayesinde fiziksel hasarı engeller. Yani bir fiziksel hasardan korunmak isteyen ve ona ayna misali büyü hasarı yansıtmak isteyen büyücüler için birebir bir item diyebilirim. Yani rakibin fiziksel hasarcıdır, Yasuo'dur diyelim mesela, ona fiziksel hasarı, verdiği hasarı hem savunmak, zırh elde etmek hem de büyü hasarı olarak saldırtmak istiyorsan, kullanmak istiyorsan bu item bence büyücüler için çok favori. Bunu ikinci favorim olarak işaretliyorum. Bu favorilerimi unutmayın. Görüşlerinizi alacağım. Bu arada videoyu da beğenirseniz sevinirim. Karşı rakip jungle'a çok temiz gank atıyoruz canlar. Ama burada düşüyor muyuz? Aga düşmeyelim. Sıçrayla güzel çıkmışız bu arada. Yetişebilirsek burada mesela yetişiriz. Birinin kafasına Q spamı atabiliriz. Atar mıyız bilmiyorum ama atamamışız. Kötü oynamışız ya. Yalnız bu Darius bizi kesmezse iyidir. Kaçabilirsek iyi olur babacığım. Ama kaçamıyoruz. Olsun. Geliyoruz. 40 saldırı gücü, 15 yetenek hızı ve %30 zırh delme veren ve daha çok ağır yara açmak istemeyen ama rakibin de zırhını delmek isteyen suikastçilere, dövüşçülere uygun olan Sarela'nın Garezi itemi. Çok değişik bir ismi var. Okumakta bile zorlanıyorum. Ama farklı bir item olmuş. Favoriledim diyemem. Dediğim gibi ağır yara açmaktan çok bu tarz şeylere ihtiyaç duyan bir item diyebilirim. Ve 65 yetenek gücü, 350 mana ve 20 yetenek hızı veren akan su asası, takım arkadaşımıza kalkan bastığımızda, iyileştirme bastırdığımızda bize her ikimize de yetenek hızı ve yetenek gücü veren özel bir item, support tanklara özel gelmiş diyebilirim. Ve gelelim son itemimize, %45 saldırı hızı, 50 büyü direnciyle normal saldırılarımıza bağlı olarak da rakibe ek büyü hasarı vermemize sebebiyet olan, hele rakip %50 altındayken canı vurdukça bize iyileştirme sağlayan İtemimiz bize bayağı bir yarayacak diyebilirim. Mid'de bu arada çok güzel bir şekilde Ahri'yi alıyoruz. Yalnız aga ben bir son itemin <laughs> neden ismini almamışım lan, ismi yok. Canlar siz anladınız. Bu aklın son itemiyle de 9 yeni gelen itemlerimizi bitirmiş oluyoruz. Yani benim favorilediğim topu topu 2 bilemediniz 3 item oldu. 9 tane size yeni gelen önemli bilgileri vermiş oldum bu videomuzda. Ben 2 dediğim bilemediniz 3 tanesini favoriledim. Siz de onları aklınızda tutmuşsunuzdur. Bunlardan hangisini daha çok beğendiniz ve Ahri şöyle tek attıktan sonra hangisi daha çok hoşunuza gitti? Ve bu itemlerden hangilerini daha çok kullanacağınızı düşünüyorsanız bununla alakalı görüşlerinizi yorumlara yazın. Bu şekilde de yorumlaşalım. Ve canlar, yeni kanalımızın da yeni videoları gelmeye devam ediyor. 3 tane video attık. Çok çok özel tatlı tatlı videolar. 4. videoda gelecek. Çok beğeneceğinizi umuyorum. Böyle gidiyoruz. Karşı jungle'a tek atabiliyorsam çok temiz olurdu. Ve burada Jinx'i aradan çıkarıyoruz, düşürüyoruz. Rengar bir zamanlar işte böyle çok güçlüydü. Sonra bir nerf aldı. Ama tek atıyormuş ya cidden. Baya baya güzel vuruyormuş. Burada alev ejderimizi de alıyoruz. Of güzel bu arada stun attınız. Yolladık. Bu arada ben Gork'la birlikte oynuyormuşum la bu maçı. Daha şimdi fark ediyorum anasını satayım. <laughs> Hiç bakmamışım yani. Şimdi tabii kendisi bu oyunu bıraktığı için kim bilir ne zaman çektim ben bu videoyu. Böyle video stoklarımda duran tatlış bir videoydu. Hani baktım böyle garip grup bir şeyler yoktu. O yüzden de bu videoyu atmak istedim sana. 9 yeni gelen şeyler bu şekildeydi canlar. Umarım bu yeni gelen şeyleri beğenmişsindir. Aşağıya beğenerek de desteklersen sevinirim. Dediğim gibi yeni kanalımızın içeriklerini de sağ üstte bir kartlara koyuyorum. Bu içerikleri eminim üçünü de hepsini çok beğeneceksindir. Oraya da abone olmayı unutma. Çok özel içerikler gelmeye devam edecek. Çok farklı bir hikaye buldum. Bu hafta da Storyteller olarak güzel bir video sana hazırlamayı düşünüyorum. 4 vs 1 geldiler. Bir şey yapabilir miyiz? Darius'un kafasına bir Q'yu niye çakamadık aga? İyi, Garen güzel sapladı ya maşallah. Darius da fena oynuyor zaten, Garen'in counter'ı. O zamanlar tabi Darius bu kadar çok nerf yememişti canlar. Güçlü olduğu zamanlardı. Tabi şimdi nerf yese daha iyi. İyi oynayanlar hala var. Meta'da yeri iyi diyebiliriz yine de. Yeni meta'ya dair, şampiyonlara dair zaten çok fazla video attık canlar. Rünlere, eşyalara dair pek bir video atmamıştık. Bir rünlere dair bir video atmıştık. Şimdi bu maçta eşyalarla ilgili bir maç oldu. Bir de şöyle bir şey söyleyeyim. Aranızda yeni başlayanlar var. Tam bu eşyalardan, rünlerden haberi olmayan canlarımız var. Bunlar eksik bir şey olduysa, anlamadığı itemle alakalı bir şey olduysa onunla alakalı sorabilir. Abi işte şu eşya sence işte ben mesela şu tarz bir şekilde oynuyorum, bana gider mi? Bu build'ime eklemeli miyim? Nasıl olur? Bununla alakalı zaten görüşlerini de yorumlara yazarsın. Çünkü biliyorsunuz ki yani tavsiye iyi YouTuber'lar olsun, işte oyunun kendi tier listinde olsun, build yapanlar olsun. Hani bunları tam manasıyla size öğretmeyebilir, göstermeyebilir. O yüzden siz de bu bilgilere ihtiyaç duyabilirsiniz. Sormaktan çekinmeyin. Jinx'e burada tekimizi çok güzel atıyoruz. Kule altı girdik. Bütün hasar bize giriyor anasını.
İyi var, burada düşmedik. Rengar bir ara salmıştık ya. Güzel oluyordu oynaması. İlk çıktığı zamanlar falan hatırlarsanız videosu da temizdi. Çok güzel hasar vurduk burada Ahri'ye. Baya yaklaştık. Yavaşlatmamızı çok saçma bir yere oto atıyoruz. Yani oto atarsanız böyle olur. Hiçbir şeye yaramaz attığınız şey. Çocuğu sabitleyelim buraya. Sabitledikten sonra kaçarız. Ama sabitleme atmasam o çocuk beni her türlü yakalardı. Şimdi yavaşlatma atarım. Attığım son iki yavaşlatma çok kötüymüş bu arada ya. Niye bu kadar kötü atmışım ben de bilmiyorum. Bir şey söylemem gerekirse dün aslında ben video size atacaktım canlar ama dün ne çekeceğimi samimi söylüyorum bilemedim. Yani dedim ki yeni gelecek hero'lar desem, meta desen, o desen, bu desen hepsinin videosunu çektim attım. Yani dedim ben ne çekebilirim? Yani bunlara düşünüyorum düşünüyorum. Çekmeyeli zaten bir haftayı geçmiş. Hani bu sıra zaten çok sık atamıyorum. Aklıma da bir şey gelmiyor. Bayram falan araya girdi. Ahirete ikili attık. O yüzden ne çekeceğimi bilmediğimden hani biraz ertelemiştim. Zaten ikinci kanalın videosunu hazırlıyordum. Bugün bu sabah bu item sisteminin gelmesi bence çok benim için iyi oldu. Hani anlatacak, en azından faydalı olacak bir video çekme fırsatı buldurdu bana. Teşekkür ederim Riot'a. Bunun sayesinde yani sonuçta adam akıllı insanlara faydalı güzel bir içerik attım. Çünkü bu içeriği herkes görmeyebilir. Yeni güncellemeyi herkes takip edemeyebilir veya okuduğu şeyleri tam manasıyla anlamamış olabilirsiniz. Ben biraz daha size sade bir dille, kullanışlı bir şekilde nasıl bunları kendi oyun hayatınıza yansıtabilirsiniz, bu şekilde anlatmak istedim. Yani tarzınıza uygun bir şekilde kullanın. Ben dediğim gibi 3 tanesini maksimum favoriledim. O 9 tanesinden 3 tanesi bence çok tatlı olmuş. Yani en azından o 3 tanesini kullanabilirsiniz. Diğerlerini de hani illaki alıcıları çıkacaktır. Ama emin olun o 9 tanenin yani toplasanız toplasanız 5-6 tanesi çok kullanılacaktır. Geri kalanlar yine boş boşuna bu build'lerde duracaktır. Hiç kullanılmayacaktır diye düşünüyorum. Bazıları gereksiz olmuş diyebilirim ama olsun, yine de gayet güzel oldu. Oyunumuzu renklendirdi bence. Yani herkesin sabit biraz daha belli build'leri vardı. En azından kişiye göre değişen biraz daha farklı build'ler bu oyunda görebileceğiz. Tabii oyunun şöyle söylediği antiparantez var. Bunu maçımızın sonlarına gelirken de söylemek istiyorum. Diyor ki biz bu itemler geldi getirdik ama bazıları beklediğimizden daha güçlü olabilir. Veya bazıları beklediğimizden daha güçsüz de kalabilir. O yüzden bu itemleri yeni güncellemelerle birlikte ne kadar iyi reaksiyon veya ne kadar kötü reaksiyon vermesine göre de güncelleyeceğiz. Daha güçlü veya daha güçsüz hale her an getirebiliriz. Bunu da antiparantez söylüyor. Umarım bunlara dikkat etmişsin. O zamanlar Zümrüt 2'ymişim mesela. Şimdi Diamond'da full geziyoruz. İkinci bir hesabı açtım. Smurf kasmaya çalışıyorum. İnşallah hayal ettiğim o sürprizi ikinci hesabımda sana gösterebilirim. Şimdiden spoiler çok vermek istemiyorum. Eğer yapamam, aksilik olur, şudur budur olur diye de seni de ümitlendirmek istemiyorum ama ikinci kanalda eğer hayal ettiğim şey olursa çok özel bir video gelecek diyebilirim.
İzlediğin için çok teşekkür ederim. İyi ki izledin. Kendine çok çok iyi bak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ben Berşah. Umarım en kısa sürede tekrar yeni videomuz gelir. Aksan'ın geldiği gün video çekmeye, Aksan'ı ilk çıktığı gün atmaya çalışacağım. Tabi merak ediyorsan da yorumlara yazabilirsin. Abi Aksan çeksen çok iyi olur diye. Kendine çok çok iyi bak. Ben Berşah, çok uzattım galiba. Sürçülisan ettiysem affola.